Yatırımcılarına mülklerini kullanmadıkları zamanlarda yüksek kira getirisiyle gelir elde etme fırsatı sunarak lüks bir yaşamın ve cazip yatırım fırsatlarının kapılarını aralayan Merit Starlit Hotel ve Residence, Klas ödüllerinde Yılın Uluslararası Lüks Rezidans Projesi ödülünün sahibi oluyor. Ödülü almak üzere Merit International C M O'su Murat Ergin'i ve ödülü vermek üzere D J ve oyuncu Berna Öztürk'ü sahneye davet ediyorum. Çok tebrikler. Nasılsınız? <laughs> Murat Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz? Gidebilirsiniz. <laughs>
İyi akşamlar dilerim. Öncelikli olarak Muammer Kapıcıoğlu ve magazin, Klas Magazin ailesine çok teşekkür ediyorum bu güzel akşam için. Ee, Merit bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Net Holding'in bünyesinde Merit markasıyla beraber birçok işletmeyi, turizm işletmesini Avrupa'da bir araya getirdik. Şu anda on otelimiz, on iki tane de talih oyunları merkezimizle Avrupa'ya yayılmış durumdayız. Merit Starlit geçen ay kapısını açtı. Montenegro'da açtı. Montenegro ve Budva'da. Budva Montenegro'nun en güzel yeri ve en güzel köşesini de Starlit taçlandırdı. Hepinizi bekliyoruz. Üstün Merit hizmetiyle size hizmet vermekten gurur duyacağız. Sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. Tebrikler.